Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için inanılmaz kolay bir şekilde hazırlanan ve sadece 4-5 günde hemen kıvamına gelen turşu tarifini hazırladım. Sizleri fazla bekletmeden hemen yapılışına geçelim. Ben 1 kilo küçük boy olanlardan salatalık kullandım. Normal kornişon salatalık da kullanabilirsiniz. Acur da olabilir. Yani bulunduğunuz yerde hangi salatalık varsa onlarla yapabilirsiniz. Salatalıkların sap kısımlarını çok hafif olacak şekilde kesiyorum. Bıçakla küçük bir delik açtıktan sonra hepsini kavanoza yerleştiriyorum. Benim kullanmış olduğum kavanoz 500 gramlık. Yani yarım litre olacak şekilde bir kavanoz. 1 litrelik kavanozlara da aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Bütün salatalıkların baş kısımlarını kestikten sonra bıçağımla ortasından delikler açıyorum ve istediğim şekilde kavanoza dolduruyorum. Arasına 2-3 diş sarımsak olacak şekilde yerleştirdim. Sarımsaklarım oldukça büyüktü. Bayağı irilerdi hatta. Bu yüzden bazılarını 2, bazılarını 3 parçaya kestim. Aşırı sarımsak kullanmamıza gerek yok. Sadece tat vermesi için 2-3 adet yeterli oluyor. Bu tarifimizi 1-2 hafta önce evimde hazırlamıştım. Şu an Türkiye'deyim. Tatil için 2,5 aylığına Türkiye'ye geldim. Sanırım hava değişikliğinden sesim biraz kısıldı. Bu yüzden lütfen sesimin kusuruna bakmayın. Bütün kavanozları salatalıklar bitene kadar doldurdum. Toplamda 3 adet kavanoz çıkmış oldu 500 gramlık olanlardan. Arasına mutlaka birkaç diş sarımsak eklemeyi unutmuyoruz. Ben hepsine 2-3 diş kadar sarımsak ekledim. Üzerine 2 tatlı kaşığı kadar tuz. Çok aşırı dolu dolu olmasına gerek yok. Damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz ama 2 tatlı kaşığı 500 gramlık kavanozlara yeterli oluyor. Bu arada özellikle şunu belirtmek istiyorum ki turşularda mutlaka kaya tuzu kullanın. 1 tatlı kaşığı çok dolu olmayacak şekilde toz şeker, hatta yarım tatlı kaşığı kadar da kullanabilirsiniz. Toz şeker turşumuzu kesinlikle tatlı yapmıyor. Sadece turşumuzun tadının daha dengeli olmasını ve ayrıca daha çabuk olgunlaşmasını sağlıyor. Her kavanoza 1 çay bardağı kadar üzüm sirkesi ilave ediyorum. İsteyenler elma sirkesi de kullanabilir ve kavanozu dolduracak kadar, yani salatalıkların üzerine geçecek kadar kaynar su ilave ediyoruz. Kullanmış olduğum su ocağın üzerinde fokur fokur kaynıyordu. Yani normal sıcak su değil, fokur fokur kaynayan su üzerine ilave ediyoruz. Turşumuzun asıl özelliği işte bu kullanmış olduğumuz kaynar sudur. Çok çabuk bir şekilde turşumuzun olgunlaşmasını sağlayacaktır. Turşu yaparken veya konserve de yaparken aynı şekilde kullanmış olduğumuz kapakların sağlam ve yeni olduğundan emin olun. Ben üzerine yeni almış olduğum kapakları sıkı bir şekilde kapattım. Elimle iyice sıkıştırıyorum ki hava almasın. Tarifimizi bu kısma kadar izlediyseniz mutlaka yoruma kalp bırakın. Ben de bu sayede izlemiş olduğunuzu anlarım.
Salatalık turşularımızın kapaklarını kapattıktan sonra ters çeviriyoruz ve soğuyana kadar bu şekilde bekletelim. Soğuduktan sonra serin, güneş görmeyen bir yerde muhafaza edin. Ben buzdolabına kaldırdım ve istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Normalde 4-5 gün içinde hemen hazır oluyor. Böyle beklettiğiniz zaman zaten ortalama 1-2 saat içinde hemen rengi değişecektir. Sıcak su kapakları çok güzel bir şekilde vakumluyor. Vakumlanan turşuları da zaten uzun süre rahatlıkla saklayabilirsiniz. Ben size hemen 5 gün sonraki halini göstermek istiyorum. İşte yaptığımın 5. günü. Herhalde hayatımda yaptığım en kolay ve en çabuk olgunlaşan turşu tariflerinden biri diyebilirim. Bu kadar çabuk olgunlaşmasına rağmen tadı gerçekten sanki aylardır beklemiş. Tuzu ve sirkesi o kadar yerindeki kesinlikle çok fazla sirke tadını almıyorsunuz. Çok aşırı tuzlu da değil. Hatta hazır aldıklarınızın tuz miktarıyla neredeyse aynı diyebilirim. Küçük oğlum kornişon veya salatalık turşusuna bayılır. Bu yüzden hemen yaptıktan sonra ilk başta onun denemesini istedim. Tadına bakar bakmaz inanılmaz beğendi. Hatta o yerken ben de kaydettim. O sesini sizler de duyacaksınız. Sizler izlerken ben de artık veda etmek istiyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz bu videodan hemen sonra abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.